Şimdi mahzenden geldi, siparişimiz var. Markete gidecek. Şimdi 6 çuval kaşar tartıyoruz. Tarttıktan sonra kilosunu ve bedelini, tutarını söylüyoruz. Ona göre ödeme yapıyorlar. Adresini alıyoruz. Siparişini gönderiyoruz. Tabii bunların hepsi satıldı. Niğde'ye gidecek. Kargoya verilmek üzere. Şimdi kargoyu bekliyoruz. Orası sıcak diye kölgeye aldık. Bunlar 2 yıllık.
2 yıllık kaşar.
Bedir Bey, evet.
Mahzen kaşarı mı diyor?
Mahzen kaşarı dedikleri bu kaşardır, evet. 2 yıllık çuvallarda. Kendi imalatlarımız.
Tarık Boy.
Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderiyoruz. 2 yıllık kahvaltıda yenilebilecek en lezzetli kaşardır.
Bunlar nerede muhafaza ediyorsunuz?
Mahzende, soğuk hava deposunda. Şimdi siparişler gönderilecek.
2 yıl böyle mi bekliyor?
2 yıllık, evet. Birinci sınıf. Tam yağlı. Kestiğimizde lezzetli kaşar. Araba geldi.
Yok olsun. Meşgul ettik.
Yok, Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
O da siz geldiniz, hemen çekerim. Afiyet olsun, uğurlar olsun. Samet az ileri al, sonra da geri al.
Samet az ileri al kardeş, biz çıkalım. Dadaş merhaba dadaş. Helal olsun sana.
Okula giderken senin para ihtiyacın kalmayacak galiba.
Şimdi mahzenden geldi, siparişimiz var. Markete gidecek. Şimdi 6 çuval kaşar tartıyoruz. Tarttıktan sonra kilosunu ve bedelini, tutarını söylüyoruz. Ona göre ödeme yapıyorlar. Adresini alıyoruz. Siparişini gönderiyoruz. Kars'tan dışarı çıkıldığında tabii bu ürünler hem değerli, tercih ediliyor. Kaç oldu? 61 700.
61 kilo 700 gram. 5 top kaşar.
Terazi yapası.
61 450.
61 450.
61 400.
Şimdi kargoya vereceğiz.
63 100.
Evet. Ne kadar?
61 900.
Ortalama bu kaşarlar şimdi 12 kilo kadar ama yapıldığında tazeyken 15 kilogram geliyor. 1 kilo eski kaşarın imalatında 15 litre taze süt, çok hafif tuz ve maya vardır. Yani kalsiyum ihtiyacını aleykümselam. Kalsiyum ihtiyacını en hızlı, en güzel eski kaşarlardan elde ederiz. Hem kahvaltı yapar, karın doyururuz hem de güzelce beslenmiş oluruz. Kalsiyum da bugün her yaştaki insana ihtiyaç var. Çocukluktan tutun yaşlılara kadar. İnsanlar belli bir yaştan sonra yaşlanınca kemik erimesi oluyor kalsiyum eksik olan insanlarda. Ama kaşar bol bol tüketenlerde o sorun olmuyor. Serin alalım ki. Sağ ol, sağ ol. Nasılsın komşum? Sağ ol. Uğurlar olsun.
Satıldı mı?
Tabii bunların hepsi satıldı. Niğde'ye gidecek. Kargoya verilmek üzere. Şimdi kargoyu bekliyoruz. Orası sıcak diye kölgeye aldık. Burada şimdi yiyenlere afiyet olsun. Kars kaşarı tercih ediliyor. Türkiye genelinde Kars kaşarının üzerine başka bir kaşar olmadığını Kars kaşarı tüketicileri çok iyi biliyor. Tabii ki biz toptancısıyız, üreticisiyiz. En iyisinden uygun alabilecekleri adres Taşkın Kars.